Şöyle bir rampa var. Bu rampaya vursam ne olur diye düşündüm motoru. Çok da zorlamak istemiyorum motoru. Yavaş yavaş çıkıyorum. Gayet de güzel çıkıyor bu arada arkadaşlar. <laughs> Çok iyiymiş lan. Vay, çok güzel bir yere geldik. Oo, yanlışlıkla bulduğum yere bak. Tüm Antalya ayaklar altında. Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Servet. Bugün Hero Xpulse'ı inceleyeceğiz arkadaşlar. Motosikleti alalı bir hafta kadar oldu arkadaşlar. Bir en azından bir yetmiş seksen kilometre sürebildim. E, şimdi size hem ilk deneyimlerimden bahsedeceğim, hem motorun genel özelliklerinden bahsedeceğim. Hem de Pro modeliyle yalın modelinin arasındaki farklardan size anlatacağım. Aksesuarlarını size göstereceğim. Kullanımından, artık işte göstergesinden, Bluetooth bağlantısından her noktasına değineceğiz arkadaşlar bu motosikletin. Şimdi isterseniz biraz yaklaşalım ve teknik özellikleriyle başlayalım arkadaşlar. Motorumuz on dokuz beygir on yedi nokta otuz beş Newton metre torka sahip dört zamanlı tek silindir iki yüz C C bir motorumuz var. Yağ soğutmalı arkadaşlar motorumuz. Hemen şöyle direkt orijinal bu şekilde yağ soğutucu koruyucusuyla beraber geliyor. on üç litre yakıt tankımız mevcut. Ön arka disk fren arkadaşlar. Ön frenimizde A B S var. A B S arkadaşlar durduğunuz zaman iptal oluyor, devre dışı oluyor. Hareket etmeye başladığınız zaman tekrar devreye giriyor. Birkaç kere sert fren yapmayı denedim fakat yüksek bir ön süspansiyon olduğu için arkadaşlar zaten süspansiyonu doldurana kadar siz durmuş oluyorsunuz. Aşırı sert bir fren yapmanız lazım. Belki o zaman hissedebilirsiniz A B S'yi. Ben birkaç kere denedim, hissedemedim A B S'yi. Duyduğum bildiğim kadarıyla da çok kolay kolay devreye girmiyormuş. Zaten e, duruyor arkadaşlar motosiklet A B S'ye gerek kalmadan ama A B S'de var. Bunu da bilelim. Bu güzel bir şey. Arkada da olsaydı keşke. Arkada hissetmesi daha kolay olurdu arka A B S'yi. yüz elli sekiz kilo kuru ağırlığı var arkadaşlar motosikletimizin. on üç litre yakıt tankı var demiştik. bir litre de yağ olsa işte kabataslak on beş litre diyelim, yani on beş kilo diyelim oraya. Diğer aksesuarlara da bence bir on kilo yazabiliriz. E, çünkü bu şu an bu motosiklette bir sürü aksesuar var. Onların da detayına şimdi birazdan değineceğim. Yani kabataslak bir hesap yaparsak yüz yetmiş yüz seksen kilo falan diye düşünüyorum ben. Xpulse'la Xpulse Pro'nun arasındaki farklara değineceğim. Xpulse'da arkadaşlar çok nadir de olsa üst kapaktan yağ terlemesi, onun haricinde yağ kaçağı gibi durumlar oluyormuş motosikleti sıkıştırdığınız zaman. Bakın şuradaki üst kapakta. Bunu Pro'da düzeltmişler arkadaşlar. Yeniden bir üst kapak tasarlanmış. Daha sağlam, daha kaliteli bir üst kapak koyulmuş. Bunun nedeni de arkadaşlar bu motor Hindistan'da üretildiği için oranın hava koşullarıyla Türkiye'nin hava koşulları farklılık gösterdiği için sanırım basınçla kaynaklı veya işte hava durumuyla kaynaklı bir problem yaşanmış. Uzun vadede Hero markası bu konu için de motosikletlerini burada test etmeye başlamış. Daha sonrasında geliştirmelerini Türkiye'ye göre yapıyormuş. Bu arada Hindistan ile Türkiye arasında belirli başlı farklar varmış. Yani motosikletler direkt birebir olarak buraya gelmiyor arkadaşlar. Şurada ayak koyduğumuz yerler iki üç santim geriye alınmış. Bakın şuradaki ön siperlik değişmiş. Onun haricinde şu elcik koruma buralar değişmiş arkadaşlar. Daha farklı bir şekle gelmiş. Daha böyle nasıl diyeyim size, cross'a uygun, böyle toprağa taşa toprağa uygun değiştirilmiş. Xpulse modelinde sele altında U S B varmış arkadaşlar. Bu U S B buraya alınmış. Bakın şurada bir U S B'miz var bizim.
Şu şekilde. Bence çok güzel konumu. Direkt telefon tutacağınızı şuraya koyduğunuz zaman oradan telefonunuzu rahat bir şekilde şarj edebilirsiniz veya işte kameranızı, artık ne ekipmanınız varsa rahat rahat oradan şarj edebilirsiniz. Genel anlamda arkadaşlar değişiklikler bu şekildeydi. Şimdi sıra tasarımında arkadaşlar. Öncelikle söyleyeyim hemen aksesuarları. Arkadaşlar bu koruma demiri aksesuar. Fakat orijinalinde de bir koruma demiri var. Yani bu kadar detaylı olmasa da bir ufak bir koruma demiri eklenmiş arkadaşlar. Burada gördüğünüz yan çanta ve arka çanta demirleri aksesuar. Aynı şekilde bu egzoz koruma da aksesuar fakat orijinalde de egzoz koruma geliyor arkadaşlar. Şurada gördüğünüz orta ayaklık aksesuar arkadaşlar. Bu arada orta ayaklık çok çok yüksek olmuş. Ama bunun da nedeni işte arka tekeri bak boşa alabilmek için böyle yüksek bir orta ayaklık tasarlanmış diye düşünüyorum. Onun haricinde aksesuar olarak far korumamız var arkadaşlar. Şık ve kaba bir görüntü, böyle güzel bir görüntü katmış motora. İleride sıkılır mıyım bilmiyorum. Sıkılırsam büyük ihtimalle sökerim. Ama koruma anlamında gerçekten iyi. Çünkü taş sekti diyelim vesaire bir şey oldu. Direkt olarak farınızı korur. Onun haricinde arkadaşlar şurada üstte bakın zincir koruma var. Zincirin üstünde. Bu da aksesuar olarak geliyor. Orijinalinde de vardı diye hatırlıyorum. Tabii bu daha böyle bir şekilli şukullu. Üstünde xpulse iki yüz vesaire yazmışlar. Aynı şekilde bakın zincirin altında da bir koruma var. Bu, bu da orijinal diye biliyorum. Şöyle bir bakayım, başka söylemeyi unuttuğum bir şey var mı? Söylemeyi unuttuğum bir şey yok. Genel olarak aksesuarları bu şekilde arkadaşlar. Motor bloğunun altından başlayalım. Motor bloğunun altında arkadaşlar şu şekilde bir koruma var. Aşağı doğru da devam ediyor. Aynı şekilde egzoza da bu korumayı devam ettirmişler. Bakın şurada ayağınızın yanmasını engellemek için bir koruma eklemişler. Aynı şekilde egzozu da bu alttaki muhafaza koruyor. Ayak marşımız var arkadaşlar. Ayak marşı çok çok güzel olmuş. Özellikle dağda bayırda aküyle ilgili bir problem yaşadığınız zaman direkt buradan manuel olarak motorunuzu çalıştırabilirsiniz. Bayağı da sağlam, böyle ağır bir malzeme. Hani beğendim kalitesini. Genel olarak zaten motorun parça kalitesini ben çok sevdim. Şurada bir değinmek istediğim konu var. Bu arka çamurluk bence çok yakın olmuş. Ama bu motor böyle cross'la enduro arasında böyle gelip gidiyor. Yani örnek veriyorum, ben bunu enduro olarak kullanmak istediğim zaman daha çok böyle yolda kullanıp ara ara araziye girmek istiyorsam bu arka çamurluk mantıklı. E, fakat ben sadece arazide takılmak istiyorsam bence bu çamurluk iptal edilmesi gerekiyor. Çünkü bu çamurluğa çamur dolma olayı olabilir. Yani çamur dolduktan sonra kitleyebilir kendini. Özellikle yağmurlu topraklı havalarda buna dikkat etmek gerekiyor. Koruma kısmına devam etmek gerekirse arkadaşlar burada bakın yağ soğutucuya bir koruma eklenmiş. Bunları tabii markanın düşünmesi çok çok hoş. Aynı şekilde bakın süspansiyona da şöyle bir körük eklenmiş. Tozdan topraktan korumak için. Hemen süspansiyon demişken bu arada süspansiyonu çok çok rahat arkadaşlar. Ben bayıldım süspansiyonuna. Şurada arkada da ayarlı bir e, süspansiyonumuz mevcut. Ön arka süspansiyon bayıldım. Bu arada lastiklerimiz çok güzel arkadaşlar. Metzeler marka lastik var motorumuzun üstünde. Orijinal olarak bu şekilde geliyor. Jantlarımız telli jant. Bunları arada bir ayar yapmak gerekiyor ama cross'ta tercih edilen bir jant çeşidiymiş. E, crossçuların sevdiği bir jantmış. Bence çok da şık da duruyor yani uzaktan baktığınız zaman şöyle.
Motorda değinmek istediğim birçok konu var arkadaşlar. Hangisine ne zaman nerede değinsem kafam karışıyor. Gerçekten beğendiğim bir motosiklet ama şunu söyleyebilirim ki az önce de söylediğim gibi nereye çekerseniz oraya gidiyor motosiklet. Yani cross derseniz sök aksesuarları, vur dağa taşa, Toros gibi yani. E, derseniz ki enduro ben gezmek istiyorum. E, gez abi, al arkasına çantalarını at, koruma demiriydi vesaire de aksesuarlarını ekle. Dağ bayır değil de yol yol gez. Ha canın sıkıldı, bu şekliyle de gir araziye yani. Git at kampını mesela, örnek veriyorum. Kısa bir toprak alan var. Yoldan gittin gittin oradaki toprak alana gitmek istiyorsun. Oradan vur toprak alana, at kampını abi, takıl orada. Gündelik kullanıma da uygun. Az yakıyor zaten. Normal ortalama bir şey yakıyor. Tam yakıtını hesaplamadım. Ben de daha yeni aldığım için. Ama tahminimce öyle çok yaktığını düşünmüyorum. Zaten iki yüz C C bir motor olduğu için böyle aşırı bizi şaşırtacak rakamlar yakmıyordur. Ben buna eminim. Arka tasarıma gelecek olursak arkadaşlar şöyle bir çamurluk yapılmış. Bakın burada çamurlukla ilgili herhangi bir problemimiz yok. Gayet geniş bir aralık var lastikle çamurluk arasında. Plakamız buraya konumlanmış. Ondan sonra sinyalimiz, plaka aydınlatmamız, arka farımız bu şekilde arkadaşlar. Bu arada ön arka L E D, sinyaller halojen diye biliyorum. Aynen bakın sinyaller halojen ama ön arka far L E D. Sinyalleri de isterseniz L E D'e çevirebilirsiniz aslında, basit bir şey. Ama bence bu haliyle gayet güzel arkadaşlar. Zaten sinyaller L E D olsa ne olur, olmasa ne olur. Şimdi sele kısmına gelelim. Arkadaşlar sele şimdi şöyle çok rahat diyemem ama çok konforsuz da diyemem. Ama bunun üstüne bir konfor sele mutlaka koymanız lazım. Özellikle yola gidiyorsanız arkadaşlar konfor sele bu motosiklet için şart. E, aşırı rahat bir selesi yok, onu söyleyebilirim. Burada bir dalga kıran koymuşlar. <laughs> Ben buna dalga kıran diyorum. E, tank pedi tatlı olmuş. E, en azından böyle motosikletle öne gittiğiniz zaman e, takım taklavatı korursunuz. Şöyle hemen bir şunu göstereyim size. Bakın bunu açıyorsunuz depoyu. Tata. Direkt bu şekilde e, elinizde kalmıyor depo. O benim çok hoşuma gitti. Normalde biliyorsunuz çançinçonların birçoğunda bu elde kalıyor. Hoş olmuyor. Nereye koyacağınızı bilemiyorsunuz. Böyle sağa sola bir yerlere koyuyorsunuz. Bu arada motosikletin boyasını da görüyorsunuz değil mi? Güneş altında ne kadar güzel duruyor. Bak. Çok hoş. Bu ve beyaz olan boya arkadaşlar. Beyaz da sedefli. Çok belli olmasa da çok güzel sedefli bir boyası var. Burada gördüğünüz kırmızılar, onun haricinde işte bu yazılar vesaire, bunlar sticker tabii. Şurada da bir ufak bir Hero'yla Hero'nun kendi logosunun sticker'ı var. Hemen buradaki tuşlardan başlayalım arkadaşlar. Motosikletimizi de şöyle bir çalıştıralım en azından bir tık. Buradan selektör atabildiğiniz bir tuş var arkadaşlar. Yine buradan uzun kısa ayarlayabildiğiniz bir tuş var. Sinyal tuşu var. Yani şöyle motosikletin genel olarak parça kalitesini ben çok sevdim. İşte elcikler olsun, ne bileyim yani elinizi dokunduğunuz her yerin kalitesi çok iyi, sağlam hissettiriyor. Fakat bu sinyaller, bu tuşlar niyeyse bana böyle bir hissiyat olarak zayıf geldi yani. Dandikmiş hissiyatı verdi. E, çok önemli mi? Değil. Kornası da çok bu arada komik geldi.
Bak böyle düt düt garip bir kornası var. Daha sesli olabilir. Hemen sağ tarafa geçiyoruz. Burada da marşımız var, kill switch'imiz var. Bu kadar. Tuşlar bitti. Sade bir tuş var. Manetler rahat arkadaşlar. Güzel. Şimdi asıl en önemli olan kısma geliyoruz. Gösterge arkadaşlar. Göstergemizde ne var biliyor musunuz? Bluetooth var. Bluetooth'la telefonunuza bağlayabiliyorsunuz ve buradan navigasyon yardımı alabiliyorsunuz arkadaşlar. Gelen aramaları görüntüleyebiliyorsunuz. Çok çok tatlı, çok çok güzel bir özellik olmuş. Bugün ilk defa denedim. Güzel gösteriyor. Yani sağa dön, sola dön, ne bileyim alt geçide gir. Hatta size şöyle uygulamadan neler olduğunu göstereyim. Arkadaşlar böyle ekranda gördüğünüz gibi bir uygulaması var. Buradan favorilerinizi ekleyebiliyorsunuz adresleri. Onun haricinde işte cihazı yönetleyip buradan isim verebiliyorsunuz cihazınıza. Burası önemli. Mesela işte ne demiş? Hedefe ulaşıldı, çatalın solu, çatalın sağı. Böyle semboller gözüküyor arkadaşlar. Çok çok güzel olmuş bu semboller. E, direkt ve bu arada metre olarak gözüküyor. Diyor ki işte elli metre sonra dön, yirmi metre kaldı falan dön. O şekilde gösteriyor. Bazen kafası karışıyor. Ona o, onu fark ettim. Bazen böyle lan ben ne yapacağım falan dedim yani. Ama onun haricinde bence çok güzel olmuş uygulaması. Buradan change, e, motorunuzu da farklı motorlara da bağlantı yapabiliyorsunuz. Uygulama ve Bluetooth bağlantısı haricinde neler var? Yukarıda devir saatini görüyorsunuz arkadaşlar zaten. En üstte ikaz lambalarımızı görüyorsunuz. A B S ışığı yanıp sönüyor. Size demiştim zaten A B S ışığı yanıp sönüyor. Daha sonrasında yola başladığınız zaman devreye giriyor. Vites göstergemiz var. Vites göstergemiz var. Bir ama ekleyeceğim oraya. Kafası çok geç geliyor arkadaşlar. Özellikle yeni başlayan arkadaşlar bunu referans alması çok zor. Çünkü anlık bir gösterge değil. Bir süre sonra size kaçıncı viteste olduğunuzu söylüyor. Ha, uzun yolda tatlı bir şey. En azından hani ben şimdi vites göstergesine bakmıyorum. E, sayabiliyorum yani, anlayabiliyorum az buz kaçıncı viteste olduğumu. İleriki böyle ne bileyim uzun yolda giderken orada yazıyor üçtür dörttür, onu da gösteririm size sürüş esnasında. Saatimiz var arkadaşlar. Toplam yaptığımız kilometre yanda yazıyor. Şuradan tuşlara basarak Eko, burada Eko'yu çok güzel e, düşünmüşler. Eko sürüş için işte vites aşağı yukarı tarzında burada gösteriyor size Eko modu. Trip bir var, Trip iki var. Burada şöyle tarih de var arkadaşlar. Kullandığınız, yani motorun çalıştığı süre de var. Onun haricinde ortalama gittiğiniz hız var ve onun üstünde de işte trip kilometresi artık o ne, ne kadar kilometre yaptı. Şurada zaten yakıt göstergesi var. Göstergemiz küçük ama çok tatlı. Özellikle karanlıkta beyaz ışıkla aydınlatıyor. Görmenizi kolaylaştırıyor. Bu arada yani gün ışığında şöyle aydınlık bir ortamda gayet net gözüküyor yani direkt gözüküyor. Ee, görememe, işte yansıma vesaire gibi durumlar olmuyor. Ben göstergeyi çok çok sevdim arkadaşlar. Müthiş bir göstergesi var. Ha, şuna da değineyim. Bak sinyal yaktığınız zaman sağ ayrı, sol ayrı gözüküyor. E, maalesef ikaz dörtlü lambamız yok. Egzoz sesini dinleyelim. Egzoz sesi çok güzel değil. Böyle aşırı bir egzozu yok arkadaşlar.
Selam aleyküm. Ne yapıyorsun Zafer'im?
Ümit abi.
Egzoza yakın bir yere koydum mikrofonu.
İlk sürdüğümden itibaren arkadaşlar birkaç böyle duyduğum veya hoşuma gitmeyen, yani motor sesi olarak duyduğum veya işte bak mesela böyle rölantide sanki dalgalanma var gibi belki duyuyorsunuzdur siz de. Böyle ufak tefek şeyler var. Bunların hepsinin rodajda giderileceğini düşünüyorum. Zaten motor rodajdan sonra artık kendini tam bir gösteriyor. Bu arada işte motorun kilometresini de gördünüz. yetmiş beş kilometrede şu anda. Ben lafı çok uzattım. Normalde bu kadar uzun anlatmıyordum ama bu motorda söyleyecek birçok şey var. Yine sizin de aklınıza gelen, sormak istediğiniz veya benim unuttuğum şeyler varsa onları da sorabilirsiniz yorumlarda. Mutlaka cevap vermeye çalışacağım. Şimdi dilerseniz yola geçelim arkadaşlar. Motor orta ayaklıktayken motora bindiğiniz zaman motoru indirmek çok zor oluyor orta ayaklıktan. O yüzden önce indirip sonra binmek daha iyi. Zaten boyu da çok yükseliyor. Ben bir doksanım. Ona rağmen arkadaşlar ayağım böyle parmak ucunda yere değiyor orta ayaklıktayken. O yüzden yan ayaklıkta binmek daha mantıklı. Bu arada boy konusuna gelecek olursak, şimdi boy olarak benim tahminim, benim tahminimi söylüyorum yine, yani bir yetmiş beş olur. bir yetmiş beşin aşağısı da olur mu bilmiyorum. Navigasyonu açmadım. Bu yoldan çıktıktan sonra açacağım. Biraz daha böyle şehir merkezlerinde bir yerde açacağım. Farklı da bir yol varmış burada bu arada bak. Oo. Motorun ait olduğu yere gelmişiz. Haberimiz yok. Ya sürüş keyfi çok güzel arkadaşlar motorun. Önce onu söyleyeyim size. Fiyat olarak da çok ulaşılabilir bir fiyatta bir motor. Konforlu, sadece sele olarak belki sele güncellenebilir. Sele farklı bir sele gelebilir. Yani bir konfor sele eklenebilir. Onun haricinde çok konforlu, çok rahat bir motor. Oh be! Serinledim valla. Arkadaşlar şunu söyleyeyim, vitesler şıkır şıkır. Vites göstergesini görüyor musunuz bilmiyorum. Bak attım, sonradan geçti. Şimdi bak yavaşlıyorum. Gördün mü? Debriyaja bastım. Aşağı verdim. Şu an düşünüyor vitesin kaçta olduğunu. Hala düşünüyor. Şu an birde vites mesela. Bak ne zaman gelecek acaba? Vitesin birde olduğu. Bekliyoruz hala. Gelmedi. Bak gelmiyor mesela şu an. Vites birde ama gözükmüyor. Bak biraz gittim. bir yazdı. Tekrar attım vitesi. Çok böyle saniyelik bir bir yazdı. iki yazdı. Bu arada bu süspansiyondan dolayı arkadaşlar ben şimdi alışkın değilim bu kadar böyle cross süspansiyonuna. Virajlarda falan biraz sıkıntı yaşıyorum açıkçası. Bazen böyle virajlarda hızlandığımda falan şey yapıyor böyle bir motor. Süspansiyon tabii devreye girince ben de sanki düşecekmişim hissiyatı oluyor. Bu arada şimdi motor rodajlı olduğu için ben çok basmıyorum. altmışı yetmişi çok geçmemeye çalışıyorum. Daha çok altmışlarda falan takılıyorum. Bak şu hızlar benim için ideal yani rodajda. E, tabii ki bu sadece bu hızda sabit bir şekilde gitmek de değil rodaj demek. Alt devirleri de göstermek lazım motora. Şehir içinde normal süreceksiniz işte, hızlı olmayacak şekilde. En ideal rodaj bence o şekilde yapılıyor. Ben diğer motosikletlerime hep bunu uyguladım. Çok da memnun kaldım. Ha, nereye geldim ben ya? Şöyle sola dönelim. Bir yere çıkarız. Elim yanlışlıkla çarptı kornaya.
Bak kendini de iyi atıyor bu arada. Şimdi bu motorla ilgili arkadaşlar en büyük şikayet olumsuz şey hızlı gidememesi. Arkadaşlar ben kendi fikrimi söylüyorum bakın. Bu motorun çok da hızlı gitmesine gerek yok arkadaşlar. Bu motor racing değil. Yani belki arazide hız evet işe yarıyor olabilir ama tork çok daha önemli arazide bence. Ama şöyle de bir durum var. Bu motor iki yüz C C, fiyatı belli, yani e, hacmi belli, kendisi belli. Bu motordan öyle çok aşırı yüksek bir performans beklemek bence hiç doğru olmaz. E, bu motor bu haliyle aşırı tatlı, fiyat performans herkesin sürebileceği. Başlangıç motoru da bence olabilir. Biraz yüksek olması dezavantaj kullanıcı için. Hani panik yapabilir, bir tık biraz ağır kaçabilir. Ha, olmaz değil, olur başlangıç motoru ama yani bir tık zorlanabilir. Ben her zaman söylüyorum, elli C C bir scooter çok çok daha mantıklı bir seçenek. Bu arada şeyleri de deniyorum. Manevra yeteneğini de deniyorum. Şöyle bir devrimizi ayarlayalım. Oo, çok güzel. Lastikler müthiş. Ben de ilk defa bu kadar yatırıyorum bu motosikleti. Konyaaltı varyant yazsak çıkar mı? Konyaaltı varyant. Aa, evet bak çıktı. Büyükşehir. Bakayım konumuna tam doğru mu? Aynen öyle. Doğru bir konum. Heh, mesela şuraya geldik. Şöyle işaretleyebiliyor muyuz mesela burayı? Aynen işaretleyebiliyoruz. Şimdi navigasyonumuzu ayarladık arkadaşlar. Ne diyor? bir nokta dört kilometre sonra diyor önüne bir kavşak gelecek. O kavşaktan düz gideceksin diyor. Bu arada Apple için söylüyorum arkadaşlar. Uygulamanın logosunu ve ismini koydum. O uygulamayı indirmeniz gerekiyor ve konumu her zaman kullan yapmanız gerekiyor ayarlarda. Eğer o şekilde yapmazsanız telefonunuzun kilidini kapattığınız zaman e, uygulama devre dışı kalıyor ve burada anlık size gösteremiyor. Şu an bak anlık gösteriyor mesela bir nokta iki kilometre kaldı diyor. Yani iki yüz metre gitmişiz. üç yüz elli metre sonra sağa dön der ya mesela. Öyle değil. üç yüz seksen dört detay veriyor. üç yüz altmış iki. Şöyle kafası karışıyor bu arada, onu da söyleyeyim. Böyle karışık yollarda arkadaşlar, bazı yollar mesela toprak yoldur şeydir, mesela şu an Varsaktayım ya, ana yolda sıkıntı yok. Ama böyle aralara girdiğim zaman işte sağ sol yapacağız ya, hani aniden bir sağ hemen sonrasında sol koyduğu zaman o sıkıntı oluyor. Mesela bak bu kavşakta bunun kavşak olduğunu algılamış. Düz git diyor bana. Düz gideceksek şöyle gidelim o zaman. Atlayayım şöyle, adamın önüne atlamış gibi oldum. Bak, kırmızı yanıyor bize. Niye geçiyor millet? Herkes geçiyor. Neyse biz duralım. Aslında burada yeşil yanması lazım. Ve ara yol, tali yol yapmışlar yani. Şimdi ne diyor? Bak bir buçuk kilometre düz git diyor arkadaşlar. E, fiyat olarak da şu an sahibinden girdiğiniz zaman yüz doksan beş bin e, çevirmek oldu. Bir dakika dur, tüm şeyim değişti şu anda. Bütün odağım kaydı.
Tam devam edebiliriz. Sahibinden baktığınız zaman arkadaşlar şu an fiyatı yüz doksan beş bin T L taksitli fiyatı gözüküyor. Tabi nakit indirimi illaki oluyordur. Yüksek bir nakit indirimi olduğunu ben düşünüyorum. Çok sormadım moralim bozulmasın diye. Çünkü ben taksitli aldım. Onun haricinde belli bir miktar peşinat istiyor bayiler. Ee, otuz otuz beş bin lira gibi bir tutar peşinat ödemeniz gerekiyor. Yani detayları aslında bayiyle görüşmeniz lazım. Bir de şöyle de bir durum var. Onu da hatırlatayım, söyleyeyim size. Şimdi bu mesela iki bin yirmi beş yılında aldık biz bunu bayiden ama iki bin yirmi dört model olarak aldık. Hep böyle bir sene geriden gidiyormuş bu motosiklet, yani bu Hero daha doğrusu. Yani aslında ben şu an iki bin yirmi dört model iki bin yirmi beş trafiğe çıkışlı bir motosiklet sürüyorum. iki bin yirmi altı yılında olacak, iki bin yirmi altı yılında alacak olan arkadaşlar iki bin yirmi beş model bir motosiklet sürmüş olacak. Şimdi bak ne diyor? Navigasyonda farklı bir gösterge çıktı. Hafif sola dön diyor. Ama ne zaman? iki nokta yedi kilometre sonra. Arkadaşlar benim size en azından bu videoda bu motosikletle ilgili anlatacaklarım bu kadardı. Ee, elimden geldiğince, aklıma geldikçe her şeye değinmeye çalıştım. Ee, güzel bir video olduğunu düşünüyorum. Bu motosikletle ilgili videoların devamı gelecek arkadaşlar. Farklı içerikler üretmeye devam edeceğim bu motosikletle ilgili. Ee, şimdilik bu kadardı. Kendinize dikkat edin. Görüşmek üzere.